Ne oluyor? O ses neydi? Anneciğim, babacığım, beni duyuyor musunuz? Ses verin lütfen.
Şuradan bir ses daha geldi.
Gidip bakalım.
Anneciğim, babacığım, beni duyuyor musunuz? Ses verin lütfen.
Merhaba, anne ve babanı öldürdük. Arkada yatıyorlar.
Sıra sende, gel bakalım.
Oyamaz! Anneciğim, babacığım. Annemi babamı öldürdüler, beni de öldürecekler.
Biz zombi avcısıyız, gel buraya. İşte buradasın.
Yapmayın abiler, lütfen. Anne ve babamı neden öldürdünüz?
Çünkü biz zombi avcısıyız. Sen de öleceksin.
Abiler, yapmayın, yalvarayım. Yapmayın abiler.
Gel buraya. İkimiz aynı anda sıkalım.
Tamam.
Öleceksin.
Hayır. Oyamaz. Öldüm mü ben? Tamam Fakir abi, çok teşekkür edeyim. Annemi ve babamı neden öldürdünüz?
Seni de öldüreceğiz.
Biz zombi avcısıyız.
Biz tüm zombileri öldürürüz.
Abiler yapmayın. Benim ne suçum var? Ben daha ufacık zombiyim.
<laughs>
Küçük zombileri öldürmeyi daha çok severiz.
Hazır mısın minik zombi? Seni de annenlerin yanına yolluyoruz.
Güle güle.
Yapmayın abiler. Hayır. Hayır.
Ne oluyor? Fakir zombi kız iyi mi?
Etmeyin çocuklar. Öldürmeyeceğiz ama cezalarını çekecekler.
Benim anne ve babamın hiçbir suçu yoktu. Neden yaptınız ha? Neden yaptınız bunu? Onlar asla geri dönmeyecek, asla.
Yaptıklarımız için pişmanız.
Evet, lütfen bizi